Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir mobil oyun serisiyle daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 oynayacağız. Osmanlı İmparatorluğu'nu seçtik. Yani ben oynuyordum. İlk bir tane video çektim. Olmadı. Şimdi ikinciyi çekiyorum. Ve şöyle bir şey. Ben 1299 yılı Osman Bey seçtim bey lider olarak. Ama böyle bir şey yok normalde. Evet, yok. Ben kendim oluşturdum bunu. Yani kendiniz de oluşturabiliyorsunuz. Tamam. He, tamam. Şimdi tamam. Aha. Ya ben bu askerleri ne yapacağım? Ve evet. Yanlış duymadım. Daha demin de yanlış görmediniz. Her yerde isyan çıkıyor. Ne yapacağız biz ya? Askerileri büyütmek lazım. Ve şu an bu videoyu izleyip like atmıyorsun sen. Sen. Abone de olmamışsın bak. Görüyorum ben burada bak. Abone de olmamışsın. Like de atmamışsın. Bak olmuyor böyle. Olmuyor. Like at. Like at. Ve şu an oyunu kaydediyor. Tamam. Ve bizim çoğu yerde askerimiz az. Nedenini göstereyim. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmak için bayağı bir şey yaptım da bu ne? Mısır mı bu? Süt mısır. <laughs> Şaka şaka, çıkmayın çıkmayın. 33 asker varmış. 337 varmış. Gelişti. 29 varmış. Arttır. Az bile arttı. Bakın. Askerler bu yüzden önemli. Neredesin lan Asi? Peki lan. Vergileri arttır. Çünkü para yok.
Vergileri bir arttır vergileri bir. Paramız yok çünkü. Aha tamam. Buradasınız ha. Sıkıntı yok. Hemen toprağı alırız. Bakın burada mesela hiç asker yok. Oğlum yapmayın lan işte. Siz de bu devletin bir parçası değil misiniz lan? Ne gerek var lan savaşa? Ya kart şurada bizim de. Yağma lan. Tamam aldık orayı. Arkadaşlar oyun güzel bir oyun ama devletin içine de bakmanız lazım. Sadece şeyden başlamıyor yani. Toprak büyütme değil. Devlet işleri de oluyor. Bakın isyan çıkartıyorlar. Aha isyan çıkarttılar aga. Niye çıkartıyorsunuz lan? Heh. Şimdi biz burayı alacağız. Biz zaten burayı da alacağız. Biz zaten burayı da alacağız. Alalım arkadaşlar. Aldık. Yetiştir kardeşim asker yetiştir.
Hatta festival yap. Asimile yap. Yine çıktı Asi. Heh, aldık. Şuradan yaz yetiştirelim de. Neredesin Allah'ın cezası? Gelin festival oluşturuyorum ben. Ya bunlar nerede oluşuyor ya? Neden oluşuyorsunuz siz ya? Siz de bu devlette insansınız ya. Durun durun. Aldı. Aldı. Heh. Yine Asi çıktı.
Arkadaşlar konuşamayabiliyorum. Devlet çökmek üzere. Ben bu devlet insanlara yaranamıyorum. Ne bu? Aha! Hemen alalım arkadaşı. Bizim adamlar alsana al. İlla adam mı yollayalım? Oğlum illa adam mı yollayalım? Ha, aldık. Alıyoruz işte ya. Var ya. Kesin var ya. Bunlar asiler şey çıkartıyor ya. Kesin var ya. Hep Amerikan oyunu bunlar. Hep. Bizim hiç gelirimiz yok. Neredeyse. Aha! Yine asi çıktı. Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Askerler bitirin işlerini.
Yani düştü. Ya bir para kazanmak için tur atlatıyorum. Burada da o kadar fazla aslında. Yine AC çıktı. Bizans sal, bize niye saldırıyorsunuz? Ya dört taraftan saldırıya uğradık. Arkadaşlar bize yardım edin. Bizans. Bunu yapamazsınız. Asilerimi durduralım. Bizans'la mı uğraşalım? Hemen Bizans'a bir barış yollayalım. Biz onlara ne yaptık ya? Niye bizi savaş yapıyorsunuz? Niye bizi sevmiyorsunuz? Niye? He.
Yine delireceğim. İyi lan, bu sefer ben bir şey yapmadan. Birazcık Allah kahretsin. Lan ben orayı nasıl fethettim lan? Ben orayı... Aa, oraya oradan geçince orayı fethettim. Anladım. Arkadaşım, vergileri düşürmeye çalışacağız. Siz bir izin verin de düşürün. Ben bunları mutlu edemiyorum ya. Happiness. Ben bunları nasıl büyüteceğim? Büyüttüm zaten. Ama nasıl ilişki tekrardan mutlu edeceğim? Havasıyı çıkıp çıkıp duruyor. Arkadaşlar oyunu bilenler yazsın. Nasıl ben bunları tekrardan mutlu ederim? Ya o değil bilmem ne krallığı. Yeter artık ya. Bize bir hakaret etmeyin. Hakaret edip duruyorlar bize ya. Delirtiyoruz ya.
Benim toprağım. Şu benim toprağım. Yok, şu teknoloji puanı da gelmiyor. Neden? Arkadaşlar oyunu bilenler. Allah rızası için. Lan ben burayı nerede fethettim? Allah haberim bile yok. Geliştir bari. Allah Allah. Bazı yerleri fethetmişiz de haberim yok. Acaba başka beyler mi fethetti? Bizans hem biz barıştayız hem düşman elde şey diyorsun hem de ilişkimizi askıya alıyorsun. Delireceğim ya. Trabzon İmparatorluğu var. Osmanlı İmparatorluğu'ndan bayağı küçük. Ama <laughs> onların mutluluğu falan iyi en azından. Bir dakika lan. Azerbaycan'la ilişkileri iyi. Arkadaşlar arkadan ses gelebiliyor, kusura bakmayın. Tamam. Bir şey diyeceğim. Ben bu kadar fethettim ya. Ben bu kadar yeşil. Ne diyor? Bak ben burayı fethettim. Bak Osmanlı diyor. Ve vergileri yüksek tutmazsak He. Osmanlı İmparatorluğu Osmanlı İmparatorluğu'yla mı savaşmış? Da barış mı? Allah Allah, gönderelim bakalım. Kendimize barış edeceğiz galiba. <laughs> Mukalle. Çok harcamalar. Ya tutarsam ocağım sönecek. Saldırganlar Osmanlı İmparatorluğu, savunanlar Osmanlı İmparatorluğu. Ne 15 tutulmalı kardeşim? Mutlaka en düşük seviyede tutulmalıdır. Gelişme ve ekonominin her hayır. Gelirimizi önce bir arttıralım. Lan! Ocağımız söndü.
Arkadan sesler geliyor olabilir. Mutlaka en düşük sırada geçme ne ama ne? Bakın yönetim 40.000, askeri 37.000, toplam gider 88 78.000, toplam gelir 80.000. Bize 2.000 geliyor. Ha, 1332'de böyle olmaz herhalde. Devlet zaten bu kadar büyük olmazdı. Bakın video kaç dakika olmuş? 26 dakika. Biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar mutlaka oyunu bilenler yazsın. Devamlı büyümek için iç minimum %15 tutulmalı. Ne? Ne %15 ne diyor hocam? Ortalama büyüme alanı %15. Ama hocam sönüyor. Aga tut. Tut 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 tut. Devamlı büyümek için minimum 15 tutulmalı. Gelirimizi arttırmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz, şimdi ben bir durup geliyorum da nasıl olacak? Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar olsun. Eğer daha fazla bu oyunun gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri şöyle Osmanlı haritasını göstererek görüşürüz. Bay bay.